Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çantamı göstereceğiz. Bu arada sizin gibi beklediğiniz resimli değil. Çünkü ben üçüncü sınıfa geçtim. Ve üçüncü sınıfta çok güzel bir çanta aldım. on üzerinden puanlayın. Çantayı göstermeye başlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Böyle. Böyle aa. Buranın içine ben cüzdan koymayı düşünüyorum. Buraya da kalemleri koymayı düşünüyorum. Arkasında da böyle şeyler var. Böyle. Şakır şukur. Bir de şurasında böyle bir tane böyle A harfinde açabiliyoruz bunları böyle. Ondan sonra da bunun bir tane kemeri var. Burada da çantaya takabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle gözüküyor mu? Şöyle, şöyle. Bunu da çantanın kemeri olarak kullanabiliyoruz. Yani böyle önümüze takıyoruz. Böyle okula giderken yürüyebiliyoruz. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Puanlayın. Bence çok güzel olmuş. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar.